Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olan sarı gelin, gel destini buradan doldur. Kurban olan sarı gelin, gel destini buradan doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Şu dağların burcu musun, yar boynumun borcu musun? Şu dağların burcu musun, yar boynumun borcu musun? Kurban olam al Fadimem, sen kötünün harcı mısın? Kurban olam al Fadimem, sen kötünün harcı mısın? Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakların gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.